Bayilikle ilgili bu gelirlerin ben daha yeni başlangıç olduğunu düşünüyorum. Onların yanına e, bu önümüzdeki dönemde belki <laughs> çok enteresan gelecek üçer sıfırların atılacağını düşünüyorum. Ne yani Ali Bey diyeceksiniz, bir milyon T L'nin üzerinde para mı kazanan olacak? Evet, bir milyon T L'nin üzerinde para kazanan olacağını düşünüyorum. E, bugüne kadar da şükür düşüncelerimde genellikle haklı çıktım. E, çünkü e, daha önceki bayilik zamanında başladığımız arkadaşlara gün e, gelip bir günde on beş yirmi mağazaların satılacağını e, söylüyordum. Aylık e, otuz kırk elli bin T L civarında gelirlerin geleceğini söylüyordum. Onlar gelmeye başladı. Çünkü dijitali öğrendim. Dijitali öğrendikçe de aslında dijitaldeki yapmış olduğunuz çalışmalar, kurmuş olduğunuz yapılar katlıya katlıya ilerliyor. Yeter ki siz istikrarlı olmaya devam edin. İstikrarlı olmaya devam ettikçe buradaki kurmuş olduğunuz yapı sürekli büyümeye devam ediyor. Siz belki yine aynı çalışmaları yapıyorsunuz ama kazancınız artıyor. Direkt kazancınız katlanarak gidiyor. İlk başta yapmış olduğunuz çalışmalarda belki o kadar kazanç gelmiyor. Yani dijitaldeki hemen anında sonucunu gördüğünüz falan bir şey olmuyor belki. Ama kademe kademe kurdukça büyüyor, kurdukça gelişiyor, kurdukça gelişiyor. Geliştikçe sizin artık belki eski çalıştığınızdan daha da bir zaman dilimi olarak veya üretkenlik olarak daha da az oluyorsun ama gelirleriniz daha da artmaya başlıyor. Böyle bir dünya var. Onun için bunun da çok çok artacağını düşünüyorum. Peki gelip mağazan olsun bayiliğini aldığınız andan itibaren arkadaşlar sizi neler bekliyor? Bunlara bir bakalım isterseniz. Mağazasını yeni alan arkadaşlarımız için şöyle bir güzelliğimiz var. Bilginiz olsun. Arkadaşlar e-ticaret bayiliğimize, yani mağazan olsun bayiliğine başvurduğunuz ilk otuz günde mağazanızı aldıktan sonra ilk otuz günde başvurduğunuz andan itibaren direkt size yüzde kırk avantaj sağlıyoruz. Yani iki bin beş yüz T L yerine bin beş yüz T L'ye hemen bayi olabilirsiniz bugün, bilginiz olsun. Önce tabii ki bir anlatalım ne kazanıyorsunuz, bu işin e, potansiyeline, pazarını, onu görelim. Bayiliğinizi aldığınız andan itibaren bizim yetkili satıcımız oluyorsunuz arkadaşlar ve direkt e-ticaret mağazası satış yetkisi alıyorsunuz. Ve bu satış yetkisiyle beraber hem bireylere, stok ticaret yapmak isteyen milyonluk bir pazar var. Hem işletmelere, KOBİ'lere, esnafa vesaire, bunlar için de özelleştirmeler yaptık. Ekranda onlarla da ilgili bir gün bilgi vermek istiyorum. Bunlarla ilgili çalışma yapabiliyorsunuz. Vakıflar, dernekler, kurumlar. Yani e-ticaretle ilgili kimin ne ihtiyacı varsa biz bugün çözecek konumdayız arkadaşlar. Bu şekilde bir imkana sahipsiniz. Ve tüm bu satışlardan gelir elde ediyorsunuz. Ne elde ettiğinizi zaten konuşacağız. Bayilik verme yetkisi. <clears throat> Şimdi bir şirketten bayisi oluyorsunuz arkadaşlar. Bayi alıyorsunuz. Artık o şirketle ilgili ürünlerini satıp falan vesaire. Bununla artık gelir elde edersiniz. Doğru mu? Herhangi bir şekilde o şirketin bayilik verme yetkisi sizde olmaz. Ama mağazan olsun da direkt bayi olduğunuz andan itibaren siz de kendi bayilerinizi yetiştiriyorsunuz. Ama lütfen bunu bir network marketing'e benzetmeyelim. Network marketing gibi bir yapı değil. Onunla ilgili yani tukaka falan dediğim için veya öyle gördüğümüz için falan değil. Yapı çok farklı. Anlatabiliyor muyum? Yani direkt burada aslında bir Vodafone gibi, bir Turkcell Shop gibi, hani onların silver'ları var. E, altta işte e, Direkt alt bayileri var vesaire. Onun gibi bir yapıdan e, bahsedebiliriz. Remax'taki falan. Öyle. Çünkü hani siz kendiniz bir bayi oluyorsunuz. Birazdan göreceksiniz ki bayi de yetiştirirseniz, o bayilikler de açarsanız bunların gelirlerinden de şey e, gelir elde ediyorsunuz. Herhangi bir şarta, şurta vesaire de bağlı değil. Bunun ne olduğunu göreceğiz. Yani sadece e, bayiliği aldığınız andan itibaren değil, oluşturmuş olduğunuz bayilerden de gelir elde ediyorsunuz. Bunu göreceğiz. Bayi olduğunuz andan itibaren satmış olduğunuz her e, mağazadan yüzde kırka varan oranda gelir elde ediyorsunuz. Belli bir dilimde başlıyorsunuz. Daha sonra kademe kademe yüzde kırka varan oranda ciro üzerinden bizden gelir elde ediyorsunuz arkadaşlar. Bu da çok önemli e, bir gelir. Yani düşünün altı bin T L'lik ciro yaptınız. E, iki bin dört yüz T L e, kazanç elde ediyorsunuz. Bugünkü ticari şartlarda baktığınız zaman çılgın para. Konuşacağız. Ve aylık da arkadaşlar satış performansına bağlı olarak artan satış primi ödemesi yapıyoruz. Bunu da aylık olarak şirket olarak biz belirliyoruz. O e, e, performansı gösteren bayilerimize de ekstradan bir ödeme daha e, sağlıyoruz, kazandırıyoruz. Bundan neler olduğunu toplantının içinde göreceğiz. Ve e, en bomba noktalardan bir tanesi arkadaşlar. Nedir o? E, normalde mağaza satarsın, e-ticaret mağazası verirsin, tasarım yaparsın vesaire her neyse. İşin biter, paranı alırsın, e, gelirin de kesilir. Doğru mu? Belki peki geliriniz hiç kesilmese nasıl olur? Ne demek yani? Direkt burada mağazayı sattığınız andan itibaren o mağazalardaki dönen ciroya da ortak oluyorsunuz arkadaşlar. Yani o mağazadaki dönen cirodan size de bir pay ödeniyor. Bunların tabii ki detaylarını öğreneceksiniz. Buradaki detaylara kademe kademe girmemizin bir anlamı yok. Ama bileceğiniz tek nokta şu. Siz gidip herhangi bir e, örnek bir ayakkabı mağazasına veya X bir kişiye bir mağaza sattığınızda o mağazadaki verilen her siparişte sonuçta bir komisyon dönüyor biliyorsunuz. Orada sizin de payınız var, siz de bir gelir elde ediyorsunuz. Böyle de çok ciddi bir pasif gelir oluşturabiliyorsunuz zaman içerisinde.